22 Kasım'dan herkese selam. Bugün güne deneme deposunun Türkçe branş denemesiyle başladım. Üçüncü denemeyi çözdüm. Günlük bir Türkçe branş çözüyorum biliyorsunuz. 33'e 7 geldi. Dil bilgisinde sadece şu noktalama sorusu yanlış. Denemeyi çok beğendim bu arada. Öneren kişi eğer videoyu izliyorsa teşekkür ederim. Ardından Özcan Aykın'dan 7 video basit harmonik hareketi izledim. Ve sorularını çözdüm. 5 test vardı burada. Tamam, bitti. Elektrik manyetizmayı zaten ara tatilde halletmiştim. Dalga mekaniğine önümüzdeki hafta muhtemelen başlayacağım. Ardından 3, 4, 5'ten yine aynı şekilde basit harmonik hareket. Şuradan başlıyor. Burada da şu basit testleri saymazsak 8 test civarı bir şey olması gerek. Bayağı güzeldi. 3, 4, 5 şu an elimdeki en sevdiğim fizik kitabı muhtemelen. Ardından 3 AYT kimyaya geçtim. Şurada arada tümevarım testleri bırakmıştık. Tümevarım 3. Ara tatilde bırakmıştım. 4 test. Onları çözdüm. Sonra şu karbon kimyasına girişten sonra da tümevarım 4 vardı. Hafta içi buraya kadar bitirmiştim. Bu kısmı çözdüm. 6 test de burada vardı. Tamam, bitti. Ve önümüzdeki hafta alkanlara başlıyorum. Şu an totalde 7 saatteyim. Kalan değil de 9 saate tamamlamayı düşünüyorum. Muhtemelen sosyal ve geometriyle 9 saate tamamlarım. Geometri çözersem yarınki videoda gösteririm. Saat 9 civarında dersi bırakırım diye düşünüyorum. Sosyali 3 haftaya yayarak yavaş yavaş bitirmeyi planlıyorum. Dün video atmadım. 3, 4, 5'in TYT'sine girdim. 8.30'da çıktım zaten oradan. Eve gelince üşeniyorum video çekmeye. <laughs> Yani çok geç olmuş oluyor. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.